Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizlerle yapımı kolay ve çok hızlı ileri giden bir tığ işi örgü modeliyle çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle ince bir ip kullanacağım. Tığ olarak da 2,5 milim tığ kullanacağım. Modelim gerçekten güzel, zarif bir model olacak ve yalnızca bir sıradan oluşacak. Önce tabanını hazırlayacağız ve ondan sonra diğer sadece bir sıramızla devam edeceğiz. İsterseniz hemen modelin yapımına başlayalım. Şimdi hemen tabanını hazırlamaya başlayalım. Öncelikle şöyle bir tane kilit zinciri yaptım. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Zincirimin ardından şöyle ipimi uzatıyorum. Burada bir tane şöyle örümcek yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. İpimi şöyle yine uzatıyorum. Bir tane daha yine şu şekilde örümcek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir uzattım. Ve yine bir tane örümcek yapıyorum. Bakın ilk sırada bu şekilde 6 tane zincir, 4, 5, 6 ve bir tane örümcek yaparak ilk sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi burada son örümceğimi yaptıktan sonra hanımlar 1, 2 tane zincir çekiyorum. İpimi şöyle, hatta burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Bakın hemen bu kilit zincir yapıyoruz ya, şurada sık iğne yapıyoruz ya. Bunun hemen yanına şöyle 1, 2, 3 tane trabzan yapıyorum. 2 zincirimi çekiyorum. Tekrardan buraya yine 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi trabzanlarımı yaptıktan sonra yine burada bir tane sıkılama zinciri yapıp ipimi uzatıyorum, yani ilmeğimi. Buraya yine bir tane örümcek yapıyorum. Tığımı 1, 2, ikinci zincirime şöyle giriyorum ve burada bir tane sık iğne yapmış oldum. 2 tane zincirimi çekiyorum. Şimdi burada hemen yine sık iğnemin yanındaki zincirden şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane sıkılama zincir yaptıktan sonra ilmeğimi uzatıyorum ve bu trabzanımın şöyle etrafından toplamda 7 olacak şekilde, ipim de çitişmiş geliyor.
7 olacak şekilde ilmekler topluyorum. 6 ve 7. Hepsini bir kapatıp bir tane sıkılama zinciriyle sıkıştırıyorum. İpimi düzelttim, geldim. Şimdi sıkılaştırdıktan sonra burada yine şöyle ipimi uzatıyorum, ilmeğimi buraya bir tane yine örümcek yapıyorum. Ve ne yapıyorum? Bir, ikinciye tekrardan giriyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın görüntümüz şu şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Ve şimdi tekrar bir, iki tane zincir. Hemen buranın yanındakine, yani şuradaki örümceğin tepesindeki zincire bir tane trabzan, bir tane sıkılama zinciri ve bu trabzanın da etrafından toplamda 7 olacak şekilde tığımdakiyle beraber ilmek topluyorum. 6 ve 7. Kapatıp sıkıştırıyorum. Sıkıştırdıktan sonra yine bir tane örümcek yapıyorum. Ve örümceğimi buradaki örümceğimin hemen tepesindekinden değil yanındaki zincirden sabitliyorum. Ve buradan sonra yine ne yapıyoruz? Bakın örümceğimizi sabitliyoruz. 2 tane zincir çekiyorum. Bir, hemen bir geriden bir tane trabzan ve buraya yine aynı işlemi yapıyorum. Trabzanımın etrafından ilmekler topluyorum. 5, 6, örümceğim şuradan gelmesin ve 7. Kapat, sıkıştır ve tekrardan şöyle örümceğimi yapıyorum. Ve örümceğimi yine bakın hemen yanındaki değil, tepesindeki değil, yanındakine sabitliyorum. Sabitledikten sonra hatta burayı sabitlemiyoruz. Şöyle modelime de bir bakayım hemencik. Burayı sık iğneyle sabitlemiyoruz. Bakın şurada başta bir kenarda su taşı yaptık. Burada yine örümceğimden sonra tam şu ortadaki zincirime giriyorum. Buraya biz de bazen karıştırabiliyoruz modellerimizi. Burada yine su taşı yapıyorum. 3 tane trabzanımı yapıyorum. Araya 2 tane zincir çekip tekrardan 3 tane trabzan yapıyorum ve bu sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şöyle göstereyim.
Ve şimdi diğer sıradan devam ediyorum. Şimdi burada yine dönüşte yine su taşımızın üzerine su taşı yapacağız. 3 tane zincirimi çekiyorum ve buradan yine su taşı yapıyorum. Tam su taşımın ortasındaki 3 zincirlik boşluktan. Şimdi su taşımı yaptıktan sonra bir tane sıkılama zinciri. İpimi şöyle uzattım. Bir tane örümceğimi yaptım. Ve bu örümceğimi nereye sabitliyorum? Bakın şurada yaptığımız modelimiz var. Bu modelimin tam şuradaki birleşim noktasına giriyorum. Örümceğimi buraya sabitliyorum. Sabitledikten sonra iki tane zincir ve bu da zincirden sonra bakın şuradaki modelimin yine altındaki zincire bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir ipimi uzatıyorum ve buradan yine şurayı tam sabitleyelim. Tam bitim noktasından, çünkü bir tanesine girmişiz. Bakın şuradan dibinden, bu modelimin tam dibinden bir tane zincir ve buraya yine aynı şekilde modelimi uyguluyorum. 4, 5, 6, 7. Şimdi burada model yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Örümcek yapıyorduk. Alıyorum ipimi, uzatıyorum. Bir tane örümceğimi yapıyorum. Bakın örümceği nereye sabitliyorduk? Ön tarafa. Yani bu modelin tam buradaki birleşim noktasına. Bunu yaptıktan sonra iki tane zincir ve nereye trabzan yapıyordum? Tam bu modelimin dibine. Ve burada yine modelimin hemen üzerine yine aynı şekilde modelimi uyguluyorum. 5, 6 ve 7. Kapatıyorum ve modelden sonra yine örümcek. Uzatıyorum. Örümceğimi yapıyorum. Örümceğimi de nereye sabitliyordum? Hemen bakın bu modelimin tam dibine. İki tane zincir ve buraya trabzanım ve modelim. Bir tane zincirimi çektim. Sıkılama zincirini ve buraya 7 tane. 5, 6 ve 7. Kapattım, sıkıştırdım. Modelden sonra her zaman örümcek. Örümceği nereye?
Tam su taşına. Su taşına kadar gidiyorum. Burayı da bu şekilde tamamlayacağız. Yani sıranın bitimi bu şekilde olacak. Zaten diğer tarafta da yani ilk sırayı da tabanın üzerine yaparken örümceği su taşına bağlayıp tamamlamıştık. Burada da yine aynı şekilde. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle açayım. Bakın bu şekilde bir görüntümüz oldu. Ve siz bundan sonra yine ne yapacaksınız? Benim modelin üzerine modeli nasıl kurduysam, yani nasıl yaptıysam onu yaparak devam edeceksiniz. İsterseniz burayı da bir kere daha başlangıcını göstereyim. Şuraya kadar gelelim, ortaya kadar. Yani sıralar artık hep aynı olacak. Aynı sıraları tekrar ederek devam edeceksiniz. Buraya önce su taşını yapalım. Çünkü örümcek nereye sabitlenecek, zincir nereye sabitlenecek? Onlar birazcık kafa karıştırabiliyor. Ama modelimiz gerçekten kolay. Yani ilk sıraları biraz anlayana kadar sıkıntı. Ondan sonrası devam. Şimdi kenarı yaptıktan sonra su taşını bir zincirle sıkıştırmamı yaptım ve örümceğimi yaptım. Şimdi bakın örümceği nereye sabitlemişim şurada. Bakın başlangıçta örümceği tam modelin tepesine. Burada modelim nerede? Burada. Tam buraya modelimin üçgen ucuna sabitledim. Ve şimdi burada iki zincirimi çektim. Trabzanımı nereye yapacağım? Bakın tam bu modelimin dibine. Yani hep bunun sağından solundan çalışıyoruz. Burada modelimi yapayım. Şu modelden sonra ne yapacağız? Örümcek yapacağız. 6, 7. Bakın modelden sonra ne yapıyorduk? Örümcek uzattık. Örümceği nereye sabitliyorduk? Modelin ucuna. İki zincir. Trabzanı nereye yapıyorduk? Modelin dibine. Bakın bu şekilde. Yani ne yapmış olurum aslında? Aynı sıraları tekrar tekrar yapmış oluyorum. Şöyle göstereyim. Ben de bazen karıştırabiliyorum modeli. İlk baş biraz orada karıştırdım ama bakın bu şekilde bazen dalgın olabiliyoruz. Bu şekilde modelimizi ilerleteceksiniz. İlerletilmiş halini de ben yine şöyle angora tarzı bir iple çalıştım. Bakın bununla daha da güzel oluyor diyebilirim modeliniz. Hatta ekran kaydı almanız için de ben şöyle modeli size biraz daha şöyle göstereyim. Hatta şöyle düz tarafından göstereyim ki ekran kaydı alıp nasıl yapıldığını daha iyi anlayabilirsiniz.
Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Yani tek sıranın devamı şeklinde olacak ve gayet güzel, çok da şık bir model elde edeceksiniz. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için her birinize teşekkür ederim. Umarım modelden çok güzel projeler yapar ve yaptıkça beni hatırlarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.